Arkadaşlar bugün sizlerle daha önce çektiğimiz Minecraft videosunun ikinci bölümü. En son gece olmuştu hatırlarsanız. Gece, hatta oraya bakın, ben demirlerim vardı, burada yemek pişiyordu hatırlarsanız. Şöyle şunları alacağım şimdilik ve demirleri koymam lazım, savaşa gideceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi fırında demirlerimiz vardı. Bunların dördü pişmiş. Bunlarla kendime hemen zırh yapıp dışarı çıkacağım. Çünkü dışarıda bir sürü canavar var. Benim bu canavarlara karşı ölmemem lazım. Ee, şimdi şuradan bakalım. Ee, şu an sadece kask yapabiliyoruz. Bunlar pişecek ve benim ölmemem lazım. Bir de hemen şuraya sandığımıza değerli eşyalarımızı koyalım. Zaten çok da bir değerli eşyam yokmuş. Sadece lapis lazuli koydum. Evet. Şöyle hemen kontrol yaptım. Evet, bir tane oldu. Bir tane daha pişsin. Evet. Şimdi göğüslüğümü yapayım. Bize, size bir şey göstereceğim. Şöyle bunu basılı tutunca giyilmiyor muydu? Heh, evet giyildi. Bunlardan sekiz ile yediyi toplarsam on beş. on beşe de beş eklersem yirmi. Ben o yüzden kılıç yapamayacağım. Kılıcımı o yüzden taştan yapacağım. Taştan bir kılıç yapalım. Evet, şöyle hemen alıyorum. Keşke şey taştan böyle zırh yapılabilse. Taştan eşya yapılıyor ama zırh yapılmıyor taştan. Keşke yapılsa. Dışarıda büyük ihtimalle Enderman var. Bu Ender incisi demek bize. Tamam. Enderman'in şu an gözüne bakmadığım için benim yanıma gelmiyor. Dışarıda şeyler yemek yiyor. Tamam, ben de bir yemek yiyeyim ya. Tamam. Bu yeterli. Bu su zombisinin sesi değil mi ya? Etrafta su zombisi yok. Tamam. Bir tane de demir bacak zırhı yapsam. Hı. Tamam. Bir tane de şort yaptım kendime. Bu arada benim karakterim Alex, hiç değiştirmedim. Sadece bir gün dedim sizlerle bir video çekeyim. Bunu zaten en başta da açıklamıştım. <clears throat> ee, hadi bakalım. İki tane var. Onlar da pişince savaşa. Türk ordusu gibi dalacağız onlara. Onlarla Türkçe savaşacağız. Haydi.
Hayır. Saldıracağız onlara. Onları parçalayacağız. Yapacağız. Hiçbir şey yok mu? Ben bu kadar zırhı boşuna mı yaptım? Şurada zombi suya düşmüş, su zombisi olmuş. Sadece o mu var? Başka hiçbir şey. Enderman sesi falan gelmişti dışarıdan. Onlar yok mu? Ha, ne güzel Enderman'ler olacaktı. Savaşacaktım onlarla. Ender incisi alacaktım. Her şey gitti. Örümcek vardı hatta kapımda. Onların hepsi gitmiş. Neyse olsun, en azından canavarlardan evimizi koruduk. Mesela Creeper olsaydı evimi patlatabilirdi. Çok uğraştım bu eve. Şu zombisinin sesini de. Daha hiç Ender incisi alacaktım, ondan üzüldüm biraz. Çünkü Ender... Şuraya ben kapatayım en iyisi. Andezitle. Biliyor musunuz, oradan örümcek şeyi girmişti ama o örümceklerin hepsi gitmiş. Bunların biri büyümüş ağacın. Tamam. Neyse artık evimdeyim. Su zombisinin sesi var sadece. Şimdi ben şuradan yine bir kazma yapıp madene mi insem sizce? Benim odunlarım vardı. Niye benim odunlarım hiç olmuyor? Neyse gidelim biraz odun toplayalım. Ben bir tane taş balta yapayım. Ya tahtayla olmuyor. Tamam şöyle. Bunlar yeter. Kapımız açık. Bu arada <clears throat> bir tane kemik bulsaydık oradan köpek yapabil köpek alabilirdik. Bulursak bir de köpek ama maalesef olmadı. Dışarıda hiçbir canavar yokmuş. Bunlar benim için çok da iyi olmadı. Çünkü benim oradan bazı şeyleri mesela Enderman'den Ender incisi alabilirdim. Benim planlarım vardı mesela. Ama olmadı. Neyse hadi ben madene. Şunu da koyayım şuraya. Belki bir zaman lazım olur. Yok, koymadım mı ben ona? Bir tane varmış.
Ben bol bol maden iniyorum her gün. Bir de bu bayağı bir demir falan bulmamı sağlıyor. Bir an canavarlar gelecek falan sandım. Bayağı bir macera olacak sandım. Ama hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Ben demir kazma yapmadım. Yine. Yine buradayım. En son burada redstone bulmuştuk. Hatırlarsanız. Önceki videoyu açıp bakabilirsiniz hemen. Yine çakıl. Yine çakıl. Yine çakıl. Burası da çakıl. Şuradan ben gideyim en iyisi. Buradan çakıl çıkmaz değil mi? Çıkmasın. <clears throat> Tabii ben sporla da ilgileniyorum. Önceki olan Beşiktaş maçı izledim, Beşiktaş maçını. üç üç berabere kaldılar Lugano'yla. Aha demir. Aha demir. Ben konuşurken hep güzel bir şey oluyorum. Bu da demir buldum. İnşallah üstüme çakıl düşmez. Tamam. Bir tane daha demir olsaydı keşke. Şuradan dönelim. Allah, oraya gitmemişim iyi ki. Benim kaç demirim var şu an? Ya bana bir tane demir ver be. Bir tane. Bir tane demir ver sadece. Başka bir şey istemiyorum. Bir tane demir. Şurada iki dakika crafting table yaparım. <clears throat> Bir tane demir. Ama şimdi elmas falan çıkarsa buradan bir yerden. Ben niye aşağı inmiyorum daha da? Daha da şöyle aşağı inelim şuradan. Ben en son orada lapis lazuli bulduğum için bence buralarda güzel bir şey vardır demiştim. Redstone bulmuştum. Redstone çok da güzel bir şey değil. Şöyle bir meşale koyalım. Oo, toprak. Bazen bu toprak iyi işareti olabiliyor. Ve Bedrock'a gelmişiz. Bedrock'ın işareti. Biz de Nether'a da gideceğiz. İnşallah Nether'a gidince bir kale falan buluruz. Orada herhalde birkaç el Enderman öldürürüz. İncileri toplarız. Hadi bakalım.
Hep granit var. Hep granit. Şuralarda bir demir. Oh. Beni gıcık etmişti. <laughs> Önceki bölümde hani hatırlarsınız demir ar kömür aramak için ne yapmıştım, ne nerelere gitmiştim. Sonra evimin devam ettiğim madenin birkaç blok altında kömür bulmuştum. Başla da beni gıcık eden oyun yapmıştım. Şurada bir crafting table. Şu crafting table'ı şöyle koyalım. Şimdi şuradan bir fırın yapalım. Fırına demirlerimizi koyalım. Kömürlerimizi de koyalım. Ben şuradan devam edeyim. Yine mi zombi sesi? Buralarda bir yerde mağara yoktur inşallah. Çünkü ben kendim maden yapmayı seviyorum. Kendim maden yapınca ben genelde daha şanslı oluyorum. Ben madene girersem hiç şanslı olmuyorum. Çok kötü. Hı. İki, iki tanesi pişmiş. Tamam. Tam bir tane. Evet, bu da pişti. Tamam, bir demir kazma yaptım. Tamam, şunu şimdi yenileyelim. <clears throat> Atarım onu bir yere. Hadi. Lav da çıkabiliyor bu arada. Buralarda daha çok lav çıkıyor. Yani Bedrock buralarında daha çok lav çıkar. <clears throat> Lav gelirse geriye direkt koşarım. Evet. İşte bu. İşte bu. Demir. Demir. Birazcık bununla mı kazıyordum ben? Neyse. Oh. Oh. Of. Ne kadar da çok demirim oldu. Lan. <laughs> Her yer demir. Şurada bir tane daha demir var. Ve demirler. Bir sürü demirim vardı. Bir de bir yerimde şöyle bir altmış dörtlük bir tane taş yeri tutayım çünkü böyle koymam lazım arada bir. Tamam. Tamam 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 tamam. Hızlı. Hadi şimdi bana elmas ver. Beni dinliyordun ya, şimdi de dinle. Dinle ve elmas ver hemen. Hemen elmas istiyorum. Hızlı elmas. Hızlı elmas. Hızlı. Çok hızlı olsun. Aşırı hızlı olsun. Mega hızlı olsun. Ama sanırım elmas vermeyecek bu kadar, değil mi? Altın ver bari, altın da olur.
Ne alayım? <clears throat> O. Tamam. Şuradan dönelim. Şimdi ben orayı kapatayım. Belki canavar falan gelir. Evet. Mağara var. Buralarda mağara var. Az önce açtığım yerde örümcek falan var herhalde. Sesler geliyor. Diye sesler falan geliyor. Şimdi envanterimdeki gereksiz şeyleri hemen atıyorum. Ve şuraya da bir tane. Ben bunu nasıl görmedim? Şuradan ben geçeyim. Tamam. Oo, redstone da var. Çok güzel, çok güzel. Şuralarda da bir elmas var ya. Her şeyi veriyorsun bana, sadece elmas. Bunlara ne gerek vardı? Bir elmas vereydin yeterdi. Daha da çok redstone buldum. Bana bir yıllık yetecek redstone'um var. Bununla değil. Kazmaya devam. Her yerim redstone oldu. <gasps> Lav. Hemen kapattım. Buralarda çok lav olur demiştim. Şu taraftan devam edelim. Elmas! Elmas! Son... Buraya değil. Heh, buraya. Sonunda. Kaç tane? İki. İki mi? İki tane miydi? Bence bir yerlerde vardı. Ben bu oyunu biliyorum ya. Bu oyun bize şaka yapıyor. Bence daha bir yerlerde yine var.
Tamam. Şimdi ben şu an dört yetmez, dört. dört yetmez. Daha vardır buralarda değil mi? Yok mu? Tamam, bu kadarmış. Buralarda bir bakayım, belki vardır. Ben orada geri dönseydim iki tane elmasım az olacaktı. Ama iki elmas da. Ne yapabilirim ki? Tamam. Evet. Şimdi biraz da altın ver oyun. Veya elmas da ver yine. Bir elmas da verebilirsin, altın da verebilirsin. İyi ki orada lav çıkmış, beni buraya yönlendirdi. Biraz demir kazmayla kazalım, hızlı olsun. Yukarıda bir şey var mı? Çok merak ettim. Aa, redstone var. Redstone alalım. Redstone lazım bize. Canavar doğmaması için hemen bloğumu koydum. Meşale koydum oraya. Bazen canavar doğuyor. Sıkıntı oluyor sonra bana. Ben pro oynamak. Şu an ben pro oynuyorum bence. Ya bence orada canavarlar olsaydı daha güzel olurdu. Biraz zaman geçtiği için keşke orada ben devam etseydim ya. Enderman'in ışınlanma sesi falan vardı, hatırlıyorsunuzdur. Geldi örümceğin hatta bazı kısımları görünmüştü kapının önünde. Kapının içinden zombi sesleri falan vardı. İskelet sesi vardı. Ama onların hepsi güneşle gitmiş. Ama Enderman'i falan anlamadım neden gittiğini. Örümcek, Creeper falan olmalıydı ama. Çünkü Enderman'in ışınlanma sesi net geldi. Net. Ben onu kendi kulağımla duydum. İsterseniz tekrar videoyu açın bakın. Evet. Şöyle devam ediyorum ben kazmaya. İnşallah kısa sürede Roblox açılır. Ben de Doors şey çekerim. Doors videoları. Buradan ben şöyle dönmek istiyorum.
Burası geldiğim yer. Elmas var sandım bir an. O demir olsun olsun, demir var. Elmas dedim, hemen bana demir verdi. Demirle anlamaya almaya çalışıyor gönlüm oyun. Demirle elmas bir mi? Demir daha. <laughs> Demir ama aslında birçok şeye yarıyor. Demirle kendine golem bile yapabilirsin. Korumak için. Belki bu seride onu da denerim derken redstone. Hadi yakınlarında bir yerde elmas ver ya. Çok sıkıldım. Elmas istiyorum. Şuralarda bir yerde var. Hissettim. Hissi geldi. Elmas hissi geldi. Diyor oyun buralarda bir yerde elmas yok diyor. Ve beni kandırmaya çalışıyor. Hissettim. Yukarıda mı? Hani neyse şurayı kapatayım. Üstten geldiğim yol yokmuş. Neyse devam ediyoruz. Evet yine redstone. Yine redstone. Her yerim redstone. Bir elmas ya. Bir elmas artık. Redstone ne redstone? Hiç güzel değil redstone. Brawl Stars'ta bu arada yine e, soru geldi. kırk iki star mı yedi mega kutu mu? Hangisi gelirse ben videosunu çekeceğim. Siz merak etmeyin. Her gün her gün her gün bakıyorum Brawl Stars'a. Yeni bir şey var mı? Verilmiş mi? Oh, redstone, redstone. Redstone bana lazım. Şunların yanında bir elmas da oluyor bazen. Ben ondan hep bakıyorum, yok. Bakıyorum belki vardır. Bir ihtimal. Yukarımızda ne var? Hem benim geldiğim yer var. Hiçbir şey yokmuş. Meşale daha koyalım. Tamam ben yukarı çık. Ben artık gidiyorum eve. Andezitleri ne yapayım? Envanterime bir de otomatik geliyor.
Taşları alalım ama taşlar önemli. Fırındaki demirlerime ne oldu? Benim fırında demirim vardı. Fırındaki demirlerimi ver. Fırındaki demirlerimi ver. Fırında de- demirlerimi ver. Evet, elmasla geldik bu sefer geri. Elmas istedim geldi. Tamam, hemen yukarı çıkalım. Niye şunları almamışım? Hani otomatik alıyordu benim karakterim. Şu redstone'ları da alalım belki. Tamam. Hadi canavarlarla savaşmak istiyorum. Bana biraz aksiyon ver ya. O kadar Türk ordusu falan dedik. Sonra baktık yokmuş. Tüm canavarlar gitmiş. Bir tane su zombisi varmış. O da dönüşmüş su zombisinden suya. Zombi suya düşmüş. Su zombisine dönüşmüş. Evet. Ve evet, bayağı şeyle geldim. İki stek ondan bundan elmaslar. Yedi demir. Hemen şuraya şunları koyuyorum. otuz bir tane de pişecek demir var. yedi demir alayım. Şöyle şey yapacağım ben. Yani neydi benim neyim yok? Ayakkabı yok. Tamam. Evet, tamamladık. Tamam. Etrafta hiçbir şey yok yine. Belki o su zombisi duruyordur. Onun haricinde başka hiçbir şey yok. Evet, su zombisi duruyor. Sesi geldi. Ve bu videodan bir dakika. Evime gideyim öyle keseyim. Şöyle yiyelim iki tane. Evet, bu videodan bu kadar. Bay bay.